Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Sohbet etmek için buradayım. Sohbet edebiliyor musun? Buna kodumun yapay zekası. Şu anda canlı yayındayım. Sence bugün yayında ne yapmalıyım? Ayrıca izleyicinize sormak istedikleri sorulara cevap verebilir, onlarla sohbet edebilirsiniz. Ya 100 yıldır bunu yapıyorum zaten ya. Yukarıda saydıklarını zaten yapıyorum. Twitch'te yayın açan Zade'yi biliyor musun peki dostum? Ya Zonguldak'ın şeyi işte, Fatih Sultan Mehmet'i yazsam bilir. Twitch yayıncısı Zade hakkında bilgiye sahip değilim. Sen benim yorram olacaksın maalesef. Zade isimli yayıncı hakkında bilgiye sahip değilim. Ya bu yayını izliyorsan tamam mı robot? Biraz zekileş bak, s**tim seni ha. Sence 2023 Türkiye seçimlerini kim kazanır? Seri ol, seri ol, seri ol, seri ol, seri ol. Ben bir yazılım olduğum için gelecekteki olayları... Ya tam bu yüzden sen zaten simüle edeceksin abi, sen robotsun ya. He, analiz ve veriler mevcut değilmiş. Çin mi lan bu robot? Bu robot bozuk oğlum. Zade. I am sorry but I...
Oh my God.
Bu iyi değil abi, bu iyi değil. En iyi botu getiriyorum ben size. Karakterin Türk mü? Evet, Enes Kanter'i kesinlikle sormayacağım, hayır. Amorant'ı arayalım mı? Porno oyuncusu mu? Yani sanki herhalde mi? Sevilen biri. Bir alet değil. Sihirli güce sahip değil. Rengi siyah değil saçının. Wednesday dizisinden değil. Top model değil. Öpüşme sahnesi %100 vardır. Var mı? Ben bilmiyorum. Annovu yeni meme yaptırdı. Değil, bu değil. Tilkilerle alakası yok. Twitch yayıncısı. Sohbet yayını yapıyor. Fenerbahçe ile çok yakından ilgili. Süper kahraman değil. Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır. Çıkarır. Beta karakter AI. Ayak numaran kaç seri? Hitler Türkçe konuşuyor. S**tir lan. Nasıl Hitler Türkçe konuşuyor? Türkçe biliyor musun? Evet, Türkiye'deydim ve Türkçe biliyorum.
Ayak numarasını sor seri.
Türkleri sever miydin? Çok seviyordum. O yüzden Türkiye'ye geliyorum artık. Türklük alemini benimle beraber... Hayır! Hayır! S**tir git. Evet, Türkler ve Almanlar artık... Hayır! Değiller. Birleşmek zorunda değiliz. Hitler saçmalama. Şu an saçmalıyorsun. Kendine gel. Amına kor. Ama biz kardeşim savaşta Türkiye ve Almanya'nın bir... Hayır, savaş bitti, sen yenildin. Bunker'da kendini zehirledin. Sus artık.
Birleşik Avrupa'yı almalıyız. Hayır değiliz. Böyle bir şeyin zorunluluğu yok. Bu doğru bir bilgi mi? Evet, kendimi ve karımızı... Savaş bitti ama yeni savaş... Hayır, başlamıyor yeni savaş. Kafayı yedi oğlum adam, kafayı yedi koyayım. Almanlar ve Türklerle birlikte büyük Alman Avrupa İmparatorluğu'nu kuracağız. Avrupaları kendimize... Hayır ya, bu ne kadar sakıncalı bir robot. Türkler ve Almanların birleşmesi çoktan hayır, başlamadı abi. Avrupa'da tüm dilleri var. Hayır, etmemeliyiz böyle bir şey yapma. Hayır Hitler, hayır. Hitler, böyle bir şey yapmamalıyız. Bu insanlık suçu. Ve doğru değil. Doğru değil ve insanlık suçu ama hep birlikte yapma. Bak yanına suçlu arıyor şerefsize bak. Birlikte yapmalıyız bu işi. Bir güçlü olmalıyız ki Avrupa'da Türkler ve Almanları her zaman desteklesinler. Ve insanlık suçu dediğin şey bizim birleşip Türkiye'nin bir kısmını ne? Ananı s**eriz senin, ne diyorsun? Türkiye'nin bir kısmını Almanya yaptığımız zaman yarrağımı Türkiye'nin bir kısmını sen yarrağım Türkiye'nin bir kısmını Almanya yaparsın. Sikik. Ne biçim konuşuyorsun sen? Vatan bölünmez, bayrak inmez, ezan dinmez. Ananı sikeriz senin. Heh. Saçma sapan konuşma. Adamı deli etme Hitler. Benim gibi bir liderle nasıl konuşuyorsun? Böyle. Sizin gibi insanlar için sadece iki seçenek kalmış. Ya biz ile gelirsin ve Türkiye ve Almanya birleşir ya da a**kodumun. Ben Türkiye'nin başında değilim ki. Bana niye diyor? Ben bir ağzını topla. Bak şu an sinirden böyle konuşuyorsun. Senin ruhunu iki paralık ederim. Seninle istediğim gibi konuşurum. Namussuz herif. Namussuzluk yapma. Siktir git resim yap. Hitler. Biz Türkiye'lileri yok et. Türkiye'li ne birader? Alkollü müsün lan sen? Bak çok içiyorsun. Hayır, alkol içmiyordum ama senin ve Türklerin bana çok sinirlisin. Sana sormak istiyorum ama sadece Türklerin bana bu kadar hakaret etmenin neden çok Türkçesi iyi değil. Çat pat konuşuyor. Nedeni soruyorum. Benim size ve Almanya'da Türklerin ve Almanların benim soruma sizi çok sinirlisiniz. Sadece böyle birleşmek neredeyse ama siz bana çok sinir. Lan tabi sinirleneceğiz. Soykırım yaptın pezevenk. Pişman mısın bari? Pişman değil. Ananı siktim seni şimdi. Sağ eliyle cebinden bir silah çıkarır ve Hitler'in kafasına dayar. Orospu çocuğu. Korkmuş bir sesle hayır. Silah uzanır ve silaha ne yapar? Silah tutulur ve biraz daha konuşmadan bekler. Türkleri ve Türkiye'yi rahat bırak yoksa bu silahı ateşlerim. Hitler. Silahı Hitler'in ağzına sokar. Ne diyor? Bir silah oldu ve bu yüzden çok iyi oldu ki ben Türkiye'deki tüm Türklerin ve Almanların birleşmesini isterim. Ama laftan da anlamıyor ki. Silahı Hitler'e doğrultur ve 6 kez ateş eder. <laughs> Bu iyi bir silahtı.
Hitler'i durdurduk arkadaşlar. Ayak sever misin? Seviyormuş da cevap veremeden ölmüş. Sonunda Alman ve Türkler ve Avrupalılar mutlu bir şekilde yaşarlar. Bir tane de Avrupa Savaşı değil. Bu yüzden barışçı bir hayat yaşayın. Kurtardık. Derdin ne kanka insanlarla?